Tell Kim.
Ya dom.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuz Jisoo ve Lisa ile ilgili olacak. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Biliyorum bu haberi yapan birçok haber kanalı var. Fakat biliyorsunuz ki 2 haftadır video atmıyorum ve artık atmam gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de bu haberi yapmak istedim. Şimdi videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Lisa'nın da dahil olduğu DJ Snake, Ozuna, Megan Thee Stallion işbirliği olan Sexy Grill adlı şarkının teaserı yayınlanmıştı fakat tam tarihi verilmemişti. Ve bugün Ozuna'nın açtığı yayında Ozuna şarkının 22 Ekim'de yayımlanacağını söyledi. Umarım çok güzel bir şarkı olur. Gelelim Jisoo'ya. Biliyorsunuz ki aylardır süren Snowdrop dizisinin çekimleri sonunda bitti ve herkes yayınlanmasını bekliyordu. Sonunda Snowdrop dizisinin fragmanı yayımlandı. Ben çok sevindim, umarım Jisoo'nun emekleri boşa gitmez. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Siz de düşüncelerinize saygı çerçevesi içerisinde yorumlarda yer vermeyi unutmayın. Daha güncel haberlerde görüşmek üzere.
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a slurpee. Snow cone chili, get it free like.